Canım arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bugün sizlere Barbie Skipper bebek bakıcısı setlerini tanıtacağım. Elimde tam iki adet set var sizler için aldığım. Birincisi Barbie Skipper uyku eğitiminde, diğeri de Barbie Skipper banyo yapıyor seti. Bu bebişimize iyi geceler diyeceğiz. Bu bebişimize de sıhhatler olsun diyeceğiz arkadaşlar. Hazırsak eğer hemen başlayalım. İlk olarak canım arkadaşlarım bu seti açmak istiyorum. Çok merak ediyorum. Çünkü çok güzel şeyler çıkıyor. Dergi falan var ve diş macunu, diş fırçası var. Bir sürü şey var. Hemen bu yüzden açalım. Terlikleri var bir de. Şu bebişimizin terliği var arkadaşlar. Biliyorsunuz kutuları her zaman şöyle altındaki boşluktan tutarak bu şekilde kaydırarak açıyoruz. Ve ta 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 tam ilk setimiz açıldı. Hemen ilk olarak şu ufak parçaları çıkarmak istiyorum. Bunlar beni çok heyecanlandırdı çünkü. Bende olmayan şeyler vardı. Şu ayıcık da bende yok. Pembe diş fırçam da yoktu. Beyaz vardı. Ve şu dergi çok güzel gözüküyor. Dreamtopia dergisi. Bir bakalım mı buna hemen? Çok güzel bir görsel. Hemen netleştiriyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Babysisters kardeşlerimizin bu şekilde bir kitabı oldu. Çocuk kitabı. Bu yüzden çok ama çok mutluyum. Çünkü bende böyle bir şey hiç yoktu arkadaşlarım. Ve bir adet e, pembe diş fırçası çıkıyor. Mavi de diş macunu. Bu şekilde sıkıp dişlerimizi yatmadan önce fırçalıyoruz. Birazdan oynayacağız arkadaşlarım. Bir adet bu şekilde uyku ayıcı çıkıyor içinden arkadaşlarım. Plastik. Ama yani hayal dünyamızda tabii ki bunlar peluş. Gerçekte plastikler ve burada minnak bir e, ev kedisi çıkıyor arkadaşlar. Birlikte uyuyacaklar. Hep birlikte uyuyacaklar. Muhteşem olacak. Çok huzurlu bir uyku. Ve şimdi bu bebişimizi, yani bakıcımızı çıkarmak istiyorum. Onu incelemek istiyorum. Terliklerini çok merak ediyorum. Ve kıyafetleri de farklı ama bu, bu bebekten benden kaç tane oldu hiç bilmiyorum. Sanırım üç ya da dört tane oldu. Çünkü çoğu setten çıkıyor arkadaşlar bu bebiş. Bu bebeğimin diğer bakıcı bebeklerimden farkı saçının buradan toplanmış olması. Diğerlerinin çünkü hep açıktı ve saçı şuralarına geliyordu. Bu bebeğimizin biraz daha saçları uzun benim anladığım. Çünkü toplu halde buraya geliyorsa açık halde şuraya falan gelir diye düşünüyorum. Bununla ilgili de bir video çekerim. Saçlarını açtığım bir videoyu. Çünkü şey çekeceğim. Toplanmış saçlar nasıl dümdüz yapılır? Onunla alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Onda bu bebeği de kullanırım diye düşünüyorum. Çok güzel terlikleri var. Bakar mısınız? Netleştireyim hemen. Evet, muhteşem bu terlikler arkadaşlarım. Lastiklerini şimdilik çıkarmayacağım çünkü bu terlikler ayağından düşer diye korkuyorum. Gerçi düşmez. Güzel yapmışlar. Ama lastikleriyle dursun. Altında böyle bir tight var arkadaşlarım. Mor bir tight. Üzerine de Sleep mode yazıyor. Uyku modu. Ee, ve böyle bir tişörtü. Çırt çırt cırt cırtı yok tişörtün. Şöyle kollarından çekerek açıyoruz arkadaşlarım. Gözleri mavi. Dudak rengi pembe. Böyle bir skipper. Şimdi hemen bakıcımızı standa koydum arkadaşlarım.
Hazırsak bu bebişimizi çıkaralım. Çok heyecanlıyım. Bu şekilde bebeğimiz çıkıyor arkadaşlarım ve e, bunu da şöyle başına takıyoruz. Yatak başına. Bu şekilde taktık. Yatağımız gördüğünüz gibi hazır. Ve bebişimiz de üzerinde böyle uyur vaziyette. Şimdi bebeğimizi inceleyeceğiz. Onu şöyle bir alalım öncelikle. Ben bu sette en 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 beğendiğim şey bu örtü oldu. Bakar mısınız şu desene? Çok minnoş ve şirin değil mi? Bu desende hiçbir şeyim yoktu daha önce. Bu yüzden bu çok hoşuma gitti. Fil var, zürafa var. O kadar tatlı yapmışlar ki desenine. Buna ayrıca bayıldım. Bu bizim arkadaşlarım böyle yatak örtümüz gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde buraya koyuyorum. Şimdi minnak bebişimizi inceleyelim. Üzerinde böyle kayan yıldızlar ve gökkuşakları var. Ben gökkuşağını çok severim biliyorsunuz, yorumlarda hep gökkuşağı yapıyorum. Oradan da anlamışsınızdır. Yüzü bu şekilde bebeğimizin. Bir tane set vardı benimle. Bu set arkadaşlarım. Bunu da açacağım. Bebeklerin yüzü aynı mı diye baktım. Hayır değil. Ee, bu bebek biraz böyle sanki şey Asyalılara falan benziyor. Çok güzel. Bunun kimin kızı ve kimin kardeşi yapacağı şu an kafamda canlandı. Bu seti de açacağım arkadaşlarım yakın zamanda. Şimdi bu minik kızımızın uykusu gelmiş. Uykusu gelen minik kızlarımız öncelikle ne yapar? Tabii ki dişlerini fırçalar. Arkadaşlar dişlerimizde çürük oluşmaması için dişlerimizi her gece yatmadan önce düzenli olarak fırçalamamız çok ama çok önemli. Çürükleri önler. Benim bir dişçi tanıdığım demişti ki en kolay önlenebilecek hastalık diş çürüğü. Ama çok karşılaşıyoruz diyor. Çünkü kimse dişlerini fırçalamıyor diyor. Bu yüzden dişlerimizi mutlaka fırçalıyoruz. Evet, bu arkadaşımız da dişlerini böyle güzel güzel fırçaladıktan sonra, doğru fırçalamak da çok önemli. Böyle her yerine sürtmemiz gerekiyor dişlerimizin fırçayı ve şöyle yuvarlak yuvarlak. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle şöyle. Evet arkadaşlarım, dişlerimizi fırçaladıktan sonra bebişimiz ayıcığına sarılıp şöyle kamerayı birazcık aşağı doğru. Heh. Ayıcığının önce ablasının kucağına mı gitsin acaba? Bilemedim ki ne yapsak. Bir saniye. Ay parmağım gözüktü. Hı. Şimdi ablasının kucağından. Gel bakalım tatlım. Hadi yatağına uzan. <laughs> Evet canım arkadaşlarım, yatağımıza böyle sakince uzanıyoruz. Çok tatlı olan örtümüzü örtüyoruz. Kedimiz de şöyle üzerimizde uyuyor. Biliyorsunuz kediler insanların üzerinde uyumaya bayılır. Çok severler o sıcaklıkta uyumayı. Ben de onları çok severim. Ve ablamız da ona bu güzeller güzeli Dreamtopia çizgi romanımızı okuyacak. Al bakalım tatlım, sen de bunu kızımıza oku bakalım. Bu set bu şekilde arkadaşlar.
Şu anda bu seti Sare açtırdı bana ve yanda bekliyor oynamak için. Anneciğim minik ellerine merhaba der misin? Merhabalar. Şimdi seti hemen Sare'ye veriyorum. Setimizden çıkanları özetleyecek olursak bir tane hikaye kitabı, kedi, ayıcık, bebek, örtüsü, yatağı ve bir tane de bakıcımız çıkıyor dedikten sonra da diğer setimizi açmak için sabırsızlanıyorum. Hemen bu setimizi de açalım. Bu bebişimizin yıkanmaya ihtiyacı varmış. Keşke bu bebişimizin bir tane de şurada elbisesi asılı olsaydı. Ben, benim bu bebeğe şimdi bir de kıyafet ayarlamam gerekecek. Bilmiyorum ne yapacağım. Belki Chelsea'lerin kıyafet setleri satılıyor ya. Ondan alabilirim diye düşünüyorum canım arkadaşlarım. Şöyle hemen çıkarmadan önce setin içindekiler küvet arkadaşlar var. Ördek, bir tane böyle bir şampuan, havlu ve e, minik kızımız, bakıcımız. Bu setin bence en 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 güzel kısmı bu bebişin böyle dizlerinin eklemli olması. Çünkü hiçbir Skipper bebeğim eklemli değildi benim arkadaşlarım. İlk defa eklemli Skipper bebeğim oldu. Ayakkabıları bu şekilde e, mor. Aslında banyo terliği tarzı bir şey olsa daha mantıklı olabilirdi diye düşünüyorum. Netleşmedi, bir türlü gösteremedim bu yüzden. Heh, şimdi netleşti arkadaşlarım. Ve üzerindeki kıyafetler bu böyle bir kot etek arkadaşlar. Şöyle üzerinde de cırt cırtsız bir body. Hemen şöyle saçlarını da açalım. Lastiklemişler çünkü. Hemen açıyorum. Saçlarını açınca da böyle bu şekilde. Ama herhalde ben bebek bakarken onun saçlarını şöyle arkadan bir güzelce toplarım gibi geliyor. Çünkü önüne gelirken, önüne gelirse banyo yaparken birazcık sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi hemen onu da standa yerleştirelim. Ve minnak bebeğimizi buradan çıkaralım bakalım. Bu bebek banyo. Aslında bu herhalde şey ya, kreşte yıkandığı için bu bebeğin üzerinde şey falan var. Bakar mısınız? Aa, <laughs> çok güzel. Bakar mısınız? Mayosu var ve böyle kolları hareket ediyor. Banyo eğlencesi. Tam bir banyo eğlencesi yaşayacağız galiba. Küvetin içine de Color Reveal'dan çıkan pembe suyu koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel olacak. Bekleyin, sabırsızlanıyorum. Evet, içinden çıkan şampuan da bu şekilde. Havlusu da böyle minnak. Bunları da buraya koyalım. Evet canım arkadaşlarım, çok güzel çünkü ben küveti çok beğendim. Bu böyle ses çıkarıyor. Bakar mısınız? Bunu böyle çıkarmaya çalıştım. Tam çıkaramadım. Yani koparmak da istemiyorum. Belki onun yeri orasıdır ama bunun buradan çıkıp şeyde yüzmesi gerekmiyor mu sizce? Vallahi çıkaramadım. Çok uğraşıyorum ama çıkaramadım. Şimdi bunun bu köpüğünü çıkaralım. Ve altında bakın küvet bu şekilde. Hemen şampuanı şuraya yerleştirelim. Ben bunun içerisine şimdi Color Reveal şeylerini koyacağım. Suyundan koyacağım. Şunu bir çıkarmaya çalışacağım. Evet canım arkadaşlarım, bu çıktı. Çıkınca ama ses çıkarmıyor. Takınca ses çıkarıyor. Bilginiz olsun ama şimdilik takmayalım. Geri takılabiliyor bu arada. Birazcık zorlanıyor ama takılabiliyor. Ee, olmadı sıcak suda bekletir takarız. Çünkü ben bunun burada böyle yüzmesini istiyorum bebişle birlikte. Çok daha eğlenceli olur ama takılabiliyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun.
Hatta da geride taktım. Şöyle gördüğünüz gibi. Çıkarıp takılabilen bir şey arkadaşlarım bu. Mükemmel bir banyo eğlencesine hazır mıyız arkadaşlarım? Bebişimizi buraya koydum. Havlusunu da şuraya asıyorum şu şekilde. Ve Color Reveal'ımdan olan bu suyu, bu suyu havuzlarda falan da kullanacağım. Çünkü çok güzel olur diye düşünüyorum. Pembe pembe. Buraya koyuyorum. Biraz etrafa da döktük. Su pembe olunca daha güzel olmuyor mu arkadaşlarım? Aklınızda olsun, eğer bu bebeklerden alırsanız sularını atmayın. Ben atmıyorum. Bu şekilde kullanmayı çok sevdim çünkü. Şimdi bu bebeği cıp cıp yaptıralım. Hadi bakalım. Burasına basıyoruz arkadaşlarım. Şöyle derin olan yere oturtalım bir saniye. Şimdi çap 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 çap. <laughs> Bakar mısınız nasıl oynuyor? Size baksın oynarken. Çap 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 çap. Çok eğlenceli. Sizce de öyle değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel oynanıyor değil mi anneciğim? Ay evet, şampuan düşürdük içeri. Bence ördeğini de yanına koyalım. Birlikte oynasınlar. Çap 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 çap. <laughs> Çap çap çap. Evet, bakıcısı da burada. Dizlerini şu şekilde kırıp ona eşlik edebiliyor gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım bakıcımızı da. Çap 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 çap. <laughs> Çok eğlenceli gerçekten arkadaşlarım. Bu seti ayrıca sevdim dediğim gibi. Çünkü hem bakıcımızın dizleri eklemli, bu şekilde oynayabiliyoruz. Hem bebişimiz çok güzel, hem banyo hem de bebeğin böyle bir özelliği var arkadaşlarım. Bu yüzden çok güzel bir setmiş, çok beğendim. Ve şimdi tabii ki bu setle de Sare oynamayı çok istiyor. Hemen ona veriyorum. Ben şu şekilde sizlere veda edeyim en iyisi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İki tane set açtık. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, şu anda e, Sare masanın üstüne çıktı. Onu daha fazla tutamadım. Bebişlerle biz oynamaya gidelim. Hadi kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Barbie dizimiz başlayacak ve o dizide de bol bol bu oyuncaklarla oynayacağız. Çok yakında gelecek dizimiz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.